Ee, ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi konusunda şu an gerçekten çok fazla şekilde artış var ve asgari ücretin hiçbir şekilde yettiğini düşünmüyorum. Çünkü ne kadar asgari ücret artsa bile ekonomi de artıyor ve fiyatlar yani asgari ücretle bir insanın yetiştirebileceği durumda değil şu anda.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra size göre en pahalı ürün veya e, ürünler nelerdir?
Ben açıkçası ev geçindirmediğim için kıyafete para harcadığım için ya da makyaj malzemelerine bunlarda çok artış olduğunu düşünüyorum ama e, kaşar vesaire, zeytin falan bunlarda da çok fazla artış var.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kayseri, Melikgazi buradayım.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yani ondan memnunum evet.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
O da iyi yani onda da bir sıkıntı yok. Tamamen ekonomi. Tek sıkıntı olan şey.
Peki çok teşekkür ederiz. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülke ekonomisi hakkında e, bir esnaf olarak e, ya şöyle söyleyeyim, görüntü hoş bir görüntü değil. Ya bunu herkes biliyor. Bunu e, hani 5 yaşındaki çocuk da biliyor. Tabiri caizse 50-60 yaşındaki adam da biliyor. Yani e, bunun bir şekilde düzeltilmesi gerekiyor ama e, nasıl düzeltilecek, nasıl olacak bilmiyoruz. Yani yıllardır e, aynı koltukta kişiler yönetiyor ülkeyi.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok iyi değil ya. Yani her şey çok pahalı. Biz yurt dışındayız ama yine bize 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 göre de çok pahalı. Yani hiçbir şey küçük bir şey alıyorsun mağazaya gidiyorsun veyahut da e, ne diyelim hani 101 falan bir iş- poşeti doldurmuyor çok pahalı. Yani 1000, 1000 TL, 2000 TL'den aşağı değil. Hani biz biraz zorlanıyoruz yani. Eskisine göre eskiden daha ucuz ama hiç her şey şimdi baktığıma göre de mazotlar falan akaryakıta zam gelmiş. O da ülkenin e, çok iyi gittiğini göstermiyor.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Kayseri güzel. Tamam insanlar alışveriş yapıyor gibi gözüküyor ama herkesin bütçesine göre sanırım alışveriş yapıyorlar. E, ben her sene geliyorum. Ama geçen yıla göre bu sene çok çok artmış yani. Hani diyorlar belki Avrupa'dan gelenler ya işte sizin ürününüz e, arttı falan gibisine düşünüyorlar ama baktığınız zaman e, ekonomi buradaki e, hiç fark etmiyor yani. Yani bo- ö- bo- bozduruyoruz euro- euroyu. Bir bakıyorsunuz hani çok para gösteriyor ama hiçbir şeyin değeri olmadığı için hemen anında bitebiliyor yani. Al- Hiçbir şey alamıyorsunuz. Yani alım gücü be- biz alabiliyoruz ama buradaki insanların nasıl yaşadığını, nasıl alış e, alışveriş yaptığını aklım hiç ermiyor yani. Gerçekten bayağı zor.
Sizce Kayseri'de ne eksik peki?
İnsanlık.
E, bakıyorum yani mesela şey arabalar e, çok trafik kazası günlük en az e, internetten takip ettiğime kadar yani haddinden fazla. Bir de halk halklar çok e, geri kalmış. E, insanlara karşı saygı hiç yok. Bir yere giriyorsunuz diyelim hani biz yurt dışında e, ip gibi bağ- yani hani övmüyorum yurt dışını ama sanki daha şey insana daha saygılı gibi buraya baktığınız zaman. Burada bir, şey- insanlara bir şey dediği zaman hemen kavga etmek istiyor. Hemen kavga, dövüş. Başka hiçbir şey yok yani. Artık o da e, ekonomiden mi geliyor? İnsanlar belki de çok okumamış. Okumakla alakası yok aslında da. Aileden mi geliyor bilmiyorum yani. Şimdiki yeni yetişen gençleri görüyorum. Herkes sigara. Bir de çok e, sigara içen insanlar bayağı yükselmiş. Artık bilmiyorum zor yani. Gerçekten bayağı zor.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünemiyorum. Sıkıntılı. Sıkıntılıyız hepimiz.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğin ürün veya ürünler neler?
Biletin <laughs> yükselmesi. O benim için sıkıntı.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
Belsin'e taşındım yani.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Bilmiyorum kim olduğunu. Memnunum ama Kayseri güzel gelişmiş bir şey. Seviyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Peki teşekkür ederim. Hakkında ne düşünüyorsun?
Kötü.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğin veya ürünler nelerdir?
Özellikle gıda ürünleri tabii ki.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
Melikgazi.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Çok da değil.
Peki belediye tarafından ne gibi yenilikler görmek istersin?
Yani ne bileyim yani şimdi şöyle işin açıkçası şu andaki en büyük sıkıntı belediyeden bir şey görmek değil ekonomik sıkıntılar. İnsanların genel olarak öyle düşünüyorum ben. Yani ekonomik sıkıntılar çok fazla da bir şeyin olmasına gerek yok. Mesela ulaşım oldukça pahalı. Yani birçok aktivite zaten sosyal etkinliği yapma şansın hiç yok. Yani ekonomik sıkıntı olduğu için çok da fazla bir beklenti de yok yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsun?
Ya aynı
Teşekkür
Melikgazi Belediyesi neyse o da o.
Peki teşekkür ederiz abi. Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Sıfır. Yani nasıl diyeyim? Zayıf yani.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra sana göre en pahalı ürün veya ürün nedir?
Yumurta. Et. Vallahi tava yapamıyorum ya. Rakı alacağım yapamıyorum ya. Vallahi abla.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
E, Sahabiye'de kocasına.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musun?
Memnunum yani şimdi şartlara göre memnunum.
Peki belediye tarafından ne gibi yenilikler görmek istersin?
İndirim, indirim, indirim. Başka bir şey değil.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü ekonomi harbiden çok kötü olmaya başladı. Enflasyonu indirecekler dediler. Hiç aslı yok. Bence yalan söylüyorlar. Yani bu durumdan dolayı üzgünüz. Yani milletimiz aç geziyor, sefil geziyor vallahi. Bir şey alamıyoruz yani genç yaşımızda. Gençlerle ilgili bir proje yapsalar ve indirim falan olsa öğrencilere falan çok güzel olur. Lakin hiçbir şey yapmıyorlar.
Son gelen zamlardan sonra şikayetçi olduğun ürün nedir?
Yani telefon olsun yani kimin hayali değil ki mesela bir iPhone kullansam veyahut da başka bir marka kullansan kimin hayali değil ki? Ya nasıl diyeyim bir tişört olmuş mesela bir marka alıyorsun 600-700 lira bir para. Bir pantolon alıyorsun 800-900 lira para. Almışken iyisini alayım diyorsun. Bazı şeylerden geri kalmayayım diyorsun ama dediğim gibi yani çok kötü durumdayız yani bence. Yani düzelmemiz lazım. Lakin nasıl olacak onu da hiç bilmiyorum yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
E, Burada yaşıyorum, Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi iyi hizmetlerini iyi yapıyorlar yani memnunuz. Doğruyu söylemek gerekirse iyi bakıyorlar yani. Çevreye düzene bakıyorlar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musun?
Ya memnunum yani. Benim onlarla bir işim yok ama memnunum yani dediğim gibi.
Peki Melikgazi'ye ne yapılmasını isterdin?
Vallahi şöyle bir yakınlara bir havuz bu sıcak ayında. Bir güzel olurdu yani. Veyahut da halı saha falan. Vardı halı saha top oynuyorduk kapattılar yani. Alparslan'ın o taraflarda. Bilmiyorum artık ne yaparlarsa.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Geleceği parlak görüyorum inşallah.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok pahalı bulduğun ürün veya ürünler neler?
Vallahi hepsi pahalı.
Örnek ver abi.
Örnek et. Et alamıyoruz.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsun?
Ben Yozgat Sarıkaya'dan.
Ha, Yozgat'tan geldim buraya. Kayseri'yi nasıl buldun?
Kayseri güzel.
Peki sizce Kayseri'de ne eksik, ne olmasını isterdiniz? Ne görmek isterdiniz?
Vallahi <laughs> bilmiyorum ki. Kayseriler bilir onu. Ben burada yaşamadığım için bilmiyorum.
Peki teşekkür ederim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Peki teşekkür ederim.